Buradan AD ya da jungle alsam işime gelir valla. Ne diyeyim. Gravre. Ha, dediğim gibi. Akali OTP Ragner öldü ya. Akali oynamıyorum artık. Okay matchup, it's fine. Adam ne almış hala? Terbiyesiz.
Bu ne? Bir takipçilerimden AFK.
Aa, nasıl vurmaz o ya? 3 pot başlayabilirdim aslında da neyse. Bu da olur.
Mighty
Al işte. Adam devam eder zannettim, etmedi bile. Ah oğlum ne misclick attım be. Neyse pot basmayacağım. Doran Shield ve şey var zaten.
Kamera geçtiler. Kamera var.
5 tane kamera getirmiş.
Bunlara niye girmediler? Diğerleri
Ah manam yokmuş. Ben de Q'ya şeye basıyorum. Q'ya basıyorum. Dive atabilirler bana ya. Bir tek sorun bu. W'ye manam kalsın da diğerlerini kullanmaya çok da gerek yok. Ne olur ne olmaz. Ah yanlışlıkla vurdum. Kekolar size. Öldü ya.
Bir tane daha Peksimet gelecek aslında yakında ama. Geldi bile. Dakika altta geliyormuş. 2-4-6'ya gidiyor sanırım bu. Çok emin değilim. Karda geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Bence gelme artık. Aa, meyvemi yedin. Full cansın zaten. What the fuck? Abi <laughs> adam niye intledi ya koridorumu? Ah, zor bir oyun olacak anlaşılan. Boom. Abraham Ford 3 Prime 11 olmuş. Teşekkür ederim kardeşim, eyvallah. Jungle'ımız şu adam ölmeseydi bir de shutdown verdi büyük ihtimal. Değil mi? Aynen. Tam bu itemleri alamazdı büyük ihtimal. İlk item karabalta falan alacak herhalde, anlamadım. Direkt büküsünü aldığına göre. Ya da alt itemlerini alıp takılacak, anlamadım gerçekten. Ulti bakabilir aslında bana da. TP bakacaklar büyük ihtimal arkaya bir yere. Baktı bile. Allah aşkına ne oluyor bu oyunda? Ölüm var, ölüm var. Bir şey yapın. Vuruyorum, vuruyorum. Vuramıyorum. Bu ne böyle ya? Adam support Nidalee oynuyor. Heal basıyor herkese. What the fuck ya? Oğlum şu item ne kadar broken ya? Bu adamın flash yokken punishlenmesi lazım bu arada. Bence.
Aynen böyle tam olarak. Tam olarak bahsettiğim buydu açıkçası. <laughs> Geçemedik aradan. TP atmama gerek yok gibi ya o kadar. Yürüyüp ultide bakabilirim belki. Yani... Okey. Abi canlara bak, gözünü seveyim ya. Aphelios da oyunda ulti tutturamadı anasını satayım. Ah, Frikilerin hepsi kaçıyor ya. Abi oralara dikkat, onun ultisi gelmiştir, onun ultisi gelmiştir. Smite? Abi adamın smite yokmuş. Allah aşkına çıkın şuradan. <laughs> Ne yapıyor bu? Gerizekalı. Wow. Aslında dövebilirdik o adamı da. Güzel. Bence. Öldürdük hepsini ya bence. Tankladım yalandan. Güzel. Midi açarız bence ya buradan. Keşke demolition olsa şu an ya. Tak diye. Aha bir tane var da benim değil. <laughs> Karda kaçman lazım acilen. TP geliyor. Geldi belki de. Abi gelmiş bile bu. Ben kaçayım bari. Ah be. Gayet iyi. Keşke manam olsa şu an. Gayet iyi.
Manam yok. Yani ölsem de çok dert değil bence. Birazcık dans edelim. Oh shit. Wee. Kardo ben seni koruyorum, öndeyim. Kes hepsini. Kardo be. Gel ulan buraya. <laughs> Allah'ım bir de Conqueror girmiş ya. Bitirir miyiz acaba oyunu ya? Çok emin değilim açıkçası. Gayet okey. Adamın base'ini tutuyorum giremesin diye beyler. Anladınız? <laughs> GG.